Herson'daki ilerleyişini sürdürüyor. Batılı ülkeler Ukrayna'ya yardım için sıraya girdi. Ve spor, ampute futbol milli takımı İstanbul'da düzenlenen iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın yarı finalinde Özbekistan'ı bir sıfır yenerek finale yükseldi. Ay Yıldızlılar şampiyonluk için yarın Angola ile karşılaşacak. Haberleri dinlediniz.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde
Bir tanıdığım korkunç bir kaza geçiriyor. Arabasıyla önündeki arabaya hızla çarpıyor. Arabalar pert. Şükür can kaybı yok. Kasko var mı? Yok. Yahu nasıl olur dedim. İhmal işte abi dedi.
Neova Sigorta. Yarın ne olacağını bilemeyiz. En iyisi sigorta yaptırmak.
Aman ihmal etmeyin.
Ben Engin Akyürek. Shell ile hep ileride olanlarda konuğumuz, milli okçumuz, engelsiz kahraman Bahattin Hekimoğlu.
Kahraman mıyım bilemem. Ama yolumdaki engellere takılmadığım doğru. Ben de Shell ile hep ilerideyim. Çünkü Shell yedi yüzü aşkın engelsiz istasyonu ile engelleri kaldırmak için çalışıyor. Lezzete anlam katan Delitigo sandviçleriyle Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne destek oluyor.
Bahattin gibi engelsiz kahramanlardan aldığı ilhamla Shell, onların yoluna çıkan engelleri kaldırmak için çalışıyor. Çünkü hep ileride olmak hepimizin hakkı. Shell, hep ileride.
Süper bir uygulama arıyorsan Pazarama'ya bir bak. Mesela yepyeni bir ayakkabı alacaksan ya da markete gitmeye vaktin yoksa hemen Pazarama'ya bak. Tatil için uçak bileti almak ya da otel rezervasyonu yapmak. Aracından inmeden akaryakıtını ödemek, sinema bileti almak. Hepsi ve daha fazlası için Pazarama'ya bir bak. Online alışveriş ve çok daha fazlası Pazarama'da. Pazarama, pazarama nokta com ve Maksimum Mobil'de.
Excellium yeni nesil enerjisiyle daha ilk kullanımda motoru yüzde yüze kadar temizler. Böylece aracınız hem her kilometreyi tam randımanda gider hem de tek depoda yüzde dört virgül yetmiş beşe kadar tasarruf eder. Siz de Excellium'u deneyin, tam performansla tasarruf edin. Detaylar Total Enerji İstasyonları web sitesinde.
T R T Çukurova Radyosu sunar. Bölge gündemi.
Merhaba sevgili dinleyenler, sekiz Ekim Cumartesi sabahından herkese günaydın. An itibarıyla bölge gündemi başlamıştır. Hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili dinleyenler, bugün bölge gündemini sizin için Emine Eroğlan hazırladı. Teknik yapımda Kasım Uzaktaş ve mikrofonda da ben Muhammed Karem. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir gün diliyoruz. Günün ilk şarkısını Nazan Öncel ve Müslüm Gürses'in e, düetiyle dinliyoruz. Yalnızlar Rıhtımı.